Bu nasıl intro ya?
Oğlum bu nasıl intro ya hakikaten?
O nasıl bir introydu ya?
Kanka bizim internette nelerimiz var amına koyayım.
Nobody. Nobody. Nobody doesn't better.
İyi yapmışım lan.
Niye buna bu kadar tepki vermişim? Kaçırdım, dur bir.
Aa, kulağım.
Ha bunun...
I'm wallhack bitch.
Ya içimden bağırma amına kodum çocuğu dedim yani. Kulağım benim de acıdı hakikaten. Kısıyorum.
Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Aa senin klibi yayınladığın gün hashtag iri biri değil falan yazmışsın dikine.
Harbiden bakmış. Biz de böyle. Güzel bir şey yaptım, paylaşacaksın.
Oğlum canavar gibi alıyorum silahları falan ama ya o zaman.
Ben iki adam vurmadım mı az önce? Niye bir yazıyor ya bende?
Dakta dakta dakta.
Of bu inceymiş.
Çok güzel smoke.
Bir de yardım.
Berk abiden öğren.
Abi devam var. Çok iyisin.
Dünyanın en hızlı ace'i lan galiba bu.
Ne? Ace mi?
Dünyanın en hızlı ace'ini aldım beyler. Dünyanın en hızlı ace'ini aldım az önce.
Aga ne günlerdi be.
Direncan'ın asistinde hepsini
Çok güzel günlerdi be. Bunları beraber yaşadığımız için çok mutluyum.
Direncan burada hepsini ben öldürdüm. Dünyanın en hızlı
Canım abi beni de nasıl övüyor bak.
Sizlerle.
Direncan'ın asisti falan diyor bak bak.
Ya başarı her zaman paylaşılması gereken bir şey. Tek kişilik başarı olmaz kardiyoloji.
Tamam çok hızlı yenelim de ben lig atacağım arkadaşlar.
Bak şimdi geliyor.
Beyler adam yayın yapıyor öyle.
Ne lan? Aa bir altı.
Ya siktir git sen.
Bu ne kadar eski bir video abi, C S G O yokmuş o zaman.
Oğlum
Lan oğlum.
Oğlum ben sarhoş gibi havaya bakıyorum.
bir altıda da kapıdan vururum beyler. Eyvallah. İyi günler.
Ya C S bir beşten de video açmazsın abi.
Hadi eyvallah. Nazdrovya.
Abi adamlar koymuş ben.
Için. Çocuklar. Eren çalıştın mı Hand Simulator'a?
Vay be eski günler.
Abi bu arada Unlost izledikçe gaza geliyor, katmanların hiç şansı yok demişler.
<laughs>
Abi gel gaza tamam.
Kendi videomu izlemem genelde biliyorsun. Osman Tosun hariç. Ama bakmak lazım arada böyle ya. Burada duvara flash atacağım galiba. Genelde o hareketi yapıyorum çünkü.
Direncan abi. Vur hepsini abi.
Kanka deneyeceğim.
Diren sakin ol tamam mı bak, sakin ol, beni dinle.
<laughs> Evrimin ne dinliyorsun?
Kanka yalana bak amına koyayım ama bak bak.
Bir şey diyeceğim, nereye gidiyorsun?
<laughs> Harbiden nereye nasıl gitti o mermi amına koyayım?
Onu hesaplamış.
Ne oldu ya?
Sakin ol tamam bak, sakin ol, beni dinle.
Ya gel.
Beyler fare şurada amına koyayım.
Araba, araba. Bir de site, bir araba.
Kar var.
Oo o gazla.
Hadi sakin.
Aa.
Abi ses.
Yapma be.
Adamın gazı
Diren o silahı adamlara sok kardeşim.
O-
Ben yine gaz veriyorum arkadan.
Ananı sikim, bu iyiymiş ya.
Kanka ben yıllardır boş yapıyormuşum amına koyayım. Bunu anladım.
Çok iyiymiş.
Sok kardeşim.
Oğlum hiç araba geçiyor ve sadece tekerleğin altı gözüküyor. Eski günler. Alp T V cosplay.
B otuz vurdum.
P U B G bayağıdır oynamıyoruz ya. Yok mu böyle Alp'i Mitrain'i falan alıp hep beraber bir beş win streak kadrosuna girmemiz ya.
Harbiden yok mu ya?
Çok güzel olur.
Ben P U B G oynamam, beni boşuna çağırmayın.
Yok kanka, çağırmayın seni zaten, hiç şey yapma.
Yalvarma, gelmeyeceğim.
Değil mi beyler, insan özlüyor ya.
Bir harekete bak. Şu hareketi bir... Bu ne ya bu? Beyin bedava.
Kanka bakalım harekete de yani.
Gayet cool ayrıca Direnci abi. Ne var harekette?
Ama selamı veriyor aslında.
Beyin
Be- kanka benim tepkilerimin vuruşların sıklığı ve nadirliğine göre bir paterni var. Belli ki kafamda yani. Hep çünkü ya tamam iyi vurmuşsun falan dedim buna da mesela hani. Ama efsane bir- o mesela o golf vuruşu kanka.
Long çıkın Evrim, B'ye koysana.
Gireyim mi durayım mı?
Dur.
Ulan ne güzel Dragon Ball.
Eğim koy, önüne geçen adam olur.
Bak muhabbete bak.
Ki.
Chatte.
Verdin ki zaten.
İnsanlar kendini ne olarak görüyor bak. Yalvarmayın gelmem P U B G'ye. Gerçekten chatte çok-
Evet evet, Evrim öyle dedi gerçekten.
Yani.
P U B G, P U B G yazışı beni benden aldı bu arada.
Oğlum bak, gelmeyeceğim diyorum. Gelmeyeceğim diyorum hala kont abi.
Kanka bak Mesela yazmış kim? Gujudav. Ne olur gel yazmış. Benim adıma konuşmuş
Gelmeyeceğim abi bak söyleme artık.
Ne olur
Ya Cantu lütfen rica ederim.
Kanka hızlı gidecek.
Çok güzel be.
Ay.
Oğlum kameraya eşek kadar kocaman koyuyormuşum eskiden ben ya.
Bence biraz videoda büyütüyorlardır brocum.
Bu kadar kocaman değil değil mi kameram normalde?
Geldi Longa.
Yok.
Hadi abi.
Bu kadar büyük hiçbir zaman değildi ya. Büyütüyorlar videoda gör, görünsün diye.
Ya kanka ben XANTARES değilim ki. Az sayıda güzel vuruşum oluyor zaten. Öyle olunca da hoşuma gidiyor yani.
Büyütmüyor olabilirler bu kadar.
Benim çok var.
Haritayı kapattın. Haritayı kapatsın diyor.
Ada.
Short'a dikkat.
Pit abi, Cantu abi. Sağda.
Helal.
Berk'ten savaş çığlığı geldi.
Hadi.
Önce bir şeyler yaparlar.
Tabii ya, hakikaten çok öneririm size. Ben de bu şekilde yapıyorum.
Ne anlatıyorsun acaba?
Karar vermeden önce iki kere otuz bir çekerseniz duygus- duygulardan, hormonlardan arınıyor.
Ha.
Tamamen mantıklı, sağlıklı bir karar veriyorsunuz.
Doğru, doğru.
Ciddi söylüyorum, geyik değil bu.
Şaka değil bu.
Evet, doğru- doğrudur bu.
Uygulayın. Çok hayatınızda önemli bir ilgili bir karar veriyorsanız. İş olabilir, aşk olabilir, ailevi bir mevzu olabilir. Her şey olabilir.
Peki uyguluyor musun bunu kanka?
Duygulardan-
Hala hayatında?
Evet. İki kere otuz bir çektiğinde hala sevgiline aşıksan, duygusal bir şeyler hissediyorsan, o an yükseksen gerçekten seviyorsun olabilir. Bilinçaltı bazen insanı kandırıyor ya.
Ben
Komik bir şey değil yani bu. Hakikaten Evrim de yapıyormuş bak. Var mı başka?
Oğlum Doğru bir şey söylüyor çünkü arkadaşlar.
Bu harbiden şakasız faydalı bir şey arkadaşlar.
Konu otuz bir sıcı Muhabbeti ama yani şöyle hormonlar çok etkiliyor.
Evet.
Sıfırlaman lazım abi bir yerde.
otuz bir orada örnek yani, hormonları resetlemen lazım. Kafanı boşaltman lazım aslında başka şeyleri boşaltmak yerine.
Evet.
Clear bir mind'la, açık bir zihinle böyle düşünüp değerlendiriyor olman lazım. Her konuda böyle.
Aynen abi. Mevlana kıskacını yapacaksın. Kararı vereceksin.
Tövbe yarabbim, o ne bilmiyorum da.
<laughs> Ben de bilmiyorum kanka. Allah kahretsin ki bilmiyorum.
Niye kullanıyorsun o zaman oğlum?
<laughs> Kanka yayında çok geyiği dönüyor. Bilmiyorum. Ben araba yarışı oynarken bunlara konuşuluyor. Çok kötü kanka. Ben kontrolden çıktı oğlum. Bana bir yardım edin arkadaşlar.
Ben devam ediyorum.
Arının. Boşaldım ya, rahatladım ya.
Şunu artık.
Yok yok.
Evrim.
Güzelmiş bu buton.
Kafanı şunun önüne doğru getirir misin?
Diren ya.
Aa!
Oha! Double kill attım.
Oha!
Oha!
Aa, bak ben de ölüyorum.
Oha! Oha! Oha!
Karbon attım.
Oha!
Teşekkürler Kardon.
Oha!
Gelen tepkilere olabildiğince nazik davranmaya çalışıyor. Ortaya da böyle samimi ve duygusal anlar çıkıyor.
Ben de böyleyim dışarıda hep ama genelde hep erkek oluyor böyle. Genelde güneşte terlemiş falan oluyorlar.
<laughs> Ha, buluşmalarda bizim anamız sikiliyor beyler. Yani onu bak direnler bir anlatsın size. Mesela GameX Gist. En az iki bin kişiyle öpüşüyorsun. Adam bir de amına koyayım uzun. bir doksan. on altı yaşında bir doksan. Koltuk altı benim ağzıma geliyor şöyle sarıldığında bana. Bir de fuarda gezmiş, terlemiş yani. iki saat boyunca gezmiş.
Tabii abi, bir de orada sır, sıra mıra beklerken itiş kakış falan filan derken biraz...
Of, oksijen yok. Ama hiç pişman değilim ya.
Tabii koronadan önce bak şimdi mesela onu bile özlüyoruz abi. Bak Terli merli şu an sarılsak keşke yani.
Tabii vallahi özlüyorum ya. Arada konuşuyoruz evde. Her türlü yani.
Ya. Benim geleyim sarılayım ben sana.
Oldu mu güzel kardeşim şimdi böyle atlayacaksın.
Kanka yok.
Ananı. İkimiz de.
Gel gel devam et. Şorta doğru kursana.
Kuracağım da.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim. Aha. Bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Upload.
Burada da derdim çok büyük. Yani upload kısılmış bak, çamur gibi dikkat ediyorsanız görüntü zaten. Arttırırsa, yanlış arttırırsa yayın düşecek. Yayını düşürmeden nasıl arttıracağını anlatmak falan da çok kanser bir şey yani.
E, onluk paketim var ama onun birin üzerine çıkmıyor şu an. Canlı yayın yapıyorum. Ya birin üzerinde bir yükleme olmuyor. Lütfen interneti koparmayın ama kontrol ederken, olur mu?
Adam öldü amına. İnterneti koparmayın.
Ses basıyorsun kadına, oradan kulaklığın mikrofonundan gitti kadına, ne sesler gitti.
Sevdiğim kız benden iğrendiğini öğrendim sevdiğim kızın. Hem de kilolarım yüzünden. Ben de o yüzden yirmi kilo vermeye karar verdim. Şimdilik iyi gidiyorum. Attığın her mermi onun a**ına girsin, iyi yayınlar demiş.
Hayda.
Ama şu belki bir iddia demiştim. O ne olmuş sor bakalım. İkinci vuruş olmadı ama senin her vuruşun bak. İkinci vuruş. Tamam Celil, bir tane daha atıyorum sana, iyi izle. Çok net atıyorum ama bak şimdi. Ben
Celil de efsane bir isim ama çok görmüyorum artık.
Bugün Var ya, çok eğleneceksiniz. Çağrılan ekip de aynı bizim gibi. Birbirlerini böyle flameleyen, blameleyen, her şeyin serbest olduğu bir ekip yani. Şimdi dört ve dört, beş ve beş kapışmaca olacak. O geldi aklıma.
Bugün harbiden mevzulu olur.
Böyle dediğimde güzel vuruş çıkıyor. İnşallah göt olmam Allah'ım.
Biraz sektör kapın kupasını koyabiliyor musun başlığa ya?
Aa koyayım abi hemen.
Güzel bir süslesen onu. Caps Lock açık yazdım ben Barzo gibi aceleyle.
Diyorum bak.
Basmıştım basmıştım.
Vallahi basmıştım ya. Biliyordum oradan geleceğini.
Abi sen bir tanesin ya.
Vay be, Space Soldier stickerları basılıyor yere. Yakın beyler.
Normalde ıskalarım seni.
Sol.
Solda abi. Ananın amın senin.
Rush geldi, arkama atsana.
<laughs> Ne kadar içten soymuşum ya.
Ben bu videoyu beğenirim kardeşim. Ah, eski güzel günler be.
iki bin on sekizde yüklenmiş video.
Bizim Discord'u ben bir kopya